Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Şu an videoyu burada da çekeyim dedim. Oyun içinde videosunu çektim. Arkadaşlar telefonu 3 seneden beri kullanıyorum. 3 sene olmasına 2 ay kaldı. Onu da söyleyeyim. Şu an cihaz oyun içinde de zaten göreceksiniz. Alınıp alınmayacağı tamamen sizin bileceğiniz bir şey. Ama eğer yorumlarda bildirirseniz, yorum olarak yazarsanız arkadaşlar, daha fiyat sorup telefon önerebileceğim başka telefonlar olabilir. O yüzden şu anda cihaz eğer fiyatına göre diyorsanız cihaz cidden çok iyi. Bir de şunu unutmayın, zamanında en çok satan telefonlardan biri olmuştu arkadaşlar. Cihaz yani fiyatına göre çok iyi bir cihaz olmasa zaten o kadar çok satmazdı. Ama oyun çok güncelleme geldiği için, durmadan güncelleme geldiği için diyelim hatta. O yüzden o telefonda arada sırada sıkıntılar yaratıyor mu onu da videoda göreceksiniz. Şunu da söyleyeyim, eğer elinizde biraz daha para varsa, yani cihazın üstünden biraz daha para varsa söylerseniz arkadaşlar başka cihazlar da önerebiliriz. Ama bu cihazın altında telefon alırsanız oynayamazsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani biraz oyun oynarken sıkıntı çekersiniz. Ha video çekmiyorsanız, yayın yapmayı düşünmüyorsanız tabi olabilir, oyun alabilirsiniz. Ama cihazda şöyle bir özellik var. Kendinden üstün çoğu cihazdan daha iyi FPS veriyor. Mesela Note 9, Note 9 Pro, Note 10, T10 demiyorum arkadaşlar. Bakın Note 10T var. Onu demiyorum. Onun bir altından bahsediyorum. Onlardan iyi ve karşı firmanın çoğu telefonlardan, işte bu Oppo falan, onların da çoğu telefonlarından iyi. Ona göre değerlendirirsiniz. Videoyu komple izleyin. Alınıp alınmayacağı tamamen sizin bileceğiniz bir şey. Videoyu izledikten sonra zaten kesinlikle kararınız belli olacaktır. Videoyu atlamanızı önermiyorum arkadaşlar. Şu şekilde durmadan FPS gösterdim video içinde. Telefon kesinlikle şarjdaydı çünkü ekran yansıtma yaparak kayıt alıyorum. Yayın ve kayıtlarımı böyle yapıyorum. Bununla ilgili de eğer yorum atarsanız arkadaşlar sesi nasıl güzel aktarırsınız veya nasıl kayıt yapabilirsiniz onu da gösterdim. Gördüğünüz gibi lobide de 60 FPS veriyor. Bir de kanala beğeni atarsanız, yani kanala diyorum pardon, videoya beğeni atıp yorum atarsanız arkadaşlar, kanala abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Video yorumlarınızı da şu şekilde bekliyorum. Şu eksikte veya şu tamamdı işte gibisinden. Eline sağlık falan gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arada sırada FPS göstereceğim. Oraları kaçırmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde FPS'e de bakalım. 52, 60, 52 ile 60 arası gidip geldi. Şu an 60'a sabitledi kendini.
Oyun içerisinde düşüp yükselecektir. O yüzden videoyu komple izlemenizi tavsiye ederim. Atlamanızı tavsiye etmiyorum. FPS'leri göstereceğim çünkü oyun içinde ısınınca düşüyor mu düşmüyor mu, oyun ortasında oyun sonunda falan. Şöyle bir daha bakalım. Yani sonuçta şu FPS için bakıyorsunuz videoya. O yüzden atlamanızı tavsiye etmiyorum. 10-15 dakikalık bir video olacaktır. 15 dakikanız bence ayırın. Kanala beğeni atıp yorum atarsanız ve abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların devamı için yorumda belirtirseniz memnun olurum. Beğeni ve abone, beğeni çok gelirse zaten videolar başka istediğiniz cihazlar olursa onların da videosunu çekerim. Şöyle şu şekilde Milisteğine atlayacağım. Oyunun en kalabalık yeri orası olacaktır. Hem görev yeri hem de zaten kalabalık. İsminden dolayı herhalde. Redmi Note 8 Pro hala kral mı yoksa zamanı geçti mi? Bakacağız. Ya bu şans sizde varsa bu cihazdan kaynaklı değil. Hangi cihaza geçerseniz geçin o sizden olan bir şanstır. Ama bunun yüzünden telefonu değiştirmenizi <laughs> değiştirmeyin yani. Bu şans bende var ama. Onu söyleyeyim. Neyse başka bir videodan <laughs> devam edelim. Ya yandaki iki kişiyi al, diğeri seni alsın. Oyuna başladı arkadaşlar şu anda. Oyun başından sonuna FPS göstereceğim arada sırada. O yüzden videoları, yani videoyu komple izlemenizi tavsiye ederim. Şu an FPS kaç? 50 ile başladı. 60'a çıktı. Küpe 60, FPS 60. Şu anda böyle. Şunu kapat bir dakika. Ya şöyle koşarken gösterelim FPS'i. Şu anda 60 hala. Cihazı alıp almamanızla ilgili bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bunu yorum olarak atarsanız fikrimi söylerim ama. Şöyle kalabalık bir yere atlayıp cihazı oyun içinde donup donmadığını gösterelim. Kalabalık olacaktır bence. Aynen gelen var. Küçük yer olduğu için arkadaşlar buraya atladım. Çünkü daha çok yan yana olacağız insanlarla. Bu da cihazı daha çok zorlayacaktır. Geniş bir yere o yüzden atlamadım. Cihaz şu anda şarja giriyor.
Gitme bir yere. Şu an beğeni atmış olmanız lazım diye düşünüyorum. Pompalıyı biraz siz seversiniz diye kullandım. Artık AK'ye geçelim arkadaşlar. 556'da toplayıp bir şey atabilir miyiz acaba? Arkadaşlar cidden bir cihazın videosunu çekmek kolay değil. Çok zorluyor. Hele bir de bu sezon başında aşırı derecede çok daha çok zorluyor. Çünkü yüksek rütbeli, düşük rütbeli insanlar geliyor. Ya şu an millet rank kastığı için genelde yüksekler denk geliyor. Ben şunu da aldıktan sonra devam edeceğiz. Dürbün yine yok. Sabahtan beri dürbünsüz oynuyoruz zaten yine. Mecbur çıkmakta zorundayım. Video çekiyoruz çünkü. Şurayı atarsam biri beni vurursa <laughs> videoyu böyle atar giderim. Yoruldum ya cidden. Kanser ya. Sezon başında video çekmek var ya cidden kanser. Yorum da geldiği için mecbur atacağız dedik. Söz verdik arkadaşlara. Güzel atmazsak olmuyor.
Yukarıdan ses geliyor. Yukarı oynayacağım. Tam şu kulübenin arkasından geliyor ses. Biraz ötede ama. Uzatılmış hiçbir şey yok arkadaşlar. Önden çok şanslıyız. Ya abi yapma şunu ya. Yatıyor. Kutulardan çıksam direkt kafama sıkacak. Geçen sefer öyle bir yaptım. Kutudan çıktım bir direkt kafaya sıkıyor. Bir şey de yapamıyorsun. <coughs> FPS göstereyim arkadaşlar. 53. Bir temiz yaptım. <coughs> Videonun hakkı gelirse çok memnun olurum.
Aşağı tarafta adam var. Buradan bir yerden saklanarak çıkacaklar diye korkuyorum ya. Abi ne yapıyorsunuz buralarda, ben anlamadım ki. Cidden ne geziyorsunuz buralarda, ben anlamadım yani. Hadi orada. Onu alsak da kaçırdığıma inanamıyorum. Ya abi, yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Şöyle oyun sonunda bir FPS göstereyim. 60. Yani genelde bu seviyelerde. Bir de dediğim gibi aşırı yüksekte video çekmeyi düşünüyorum. Onu da izleyip cihazı öyle alıp almanızı tavsiye ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız cidden de çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Cihazı başka yerde tanıtmamı isteyen arkadaşlar olursa yazarsa tanıtırım arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun.